Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım.
Evet. Ben de çok fazla konuşmuyorum. Bıdı bıdı bıdı.
Evet.
Ay, bu ateşli su değil arkadaşlar. Ateşli su gibi bir şey
Ateş, ateş ve su gibi bir şey gibi.
çıkıyor. Ama bu iki kişi değil.
Evet. Buna basalım. Bu. Bu. Hadi başlayalım. Ben şöyle
Kameraya görünmeye çalışacağım. Görünmeye de bilirim.
arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Evet, hırsızız biz.
Zıpla.
Onun için hapishaneden kaçmamız lazım.
Buradan oynayabiliyorum.
Geriye git bence. Oradan aşağı ineceğiz. Ama nasıl ineceğiz? Evet, indik. Ve gidiyoruz. Nereye? Ben de bilmiyorum. Orada bir şey var. Oraya gidelim galiba. Şimdi eğil, eğil Hasan. Öbür taraftan ama oklar o tarafı gösteriyor. Neyse biz bu taraftan gidelim.
Kalkamıyorum.
O başkalarının hapishanesi.
Arkadaşlar şimdi buraya vurduk
Şimdi buraya kırdık.
ve atladık. Canımız gitti.
Evet.
Hayır.
Yani canımız acıdı.
Al.
Canımız yandı diyelim.
Canımız gitti. Oo, shift. Ve gir. Parma al. Yürü. Shift. Koş.
Ben konuşmayacağım.
Lan kim bana vuruyor? Aa, takımım vuruyormuşum. Ne vuruyor bana? Ne vuracak?
Hasan Çınar konuşuyor.
Öldü.
Konuşup oynayacak. Ben de oynayacağım.
Arkadaşlar. Çömeldi. Hop!
O öldürdü.
Do do do. Lan. Au. Ne vuruyorum be?
Üst kata çıktı. Arkadaşlar.
Mermiyi şarjör değiştireyim.
Hasan Çınar,
Oo!
şarjörün ne olduğundan bize biraz bahseder misin?
Yani mermi. Şarjör değişti.
Hasan Çınar duyduğunuz gibi
Of!
<clears throat> bu arada benim şu an oyunu oynayanın adı Hasan Çınar.
Bofladım.
Benim adım Ecrin Gülce, bana genellikle Ecrin derler. Hasan Çınar'a da genellikle Hasan derler. Yani öğretmenler falan hep Hasan Hasan diyor ona.
Mer
Yani çok kişi ona Hasan diyor, bana da çok kişi Ecrin diyor.
zıpla. Ya shift. Bu Çömel. Kim geliyorsa onu vuracağım. Şarjör. Şarjör değiştir. Neye bastım? Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When